Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Arka Sokaklar'ın on sekizinci sezon kadrosu belli olmuş durumda. Dizi çekimlerine de bu hafta başlanacak. Dizinin kadrosuna bakacak olursak ilk olarak Zafer Ergin, Özgür Özan, İlker İnanoğlu ve Ozan Çobanoğlu ile anlaşmıştı yapım kırk iki bölümlük. Dizinin yeni kadrosuna yeni katılan isimler var. Mustafa Üstündağ Sado rolünde dizinin kötü adamı olacak. Hasan Denizyaran Komiser Kadir rolünde izleyeceğiz. Sinem Reyhan Kıroğlu komiser yardımcısı bir, Birce, Cansu Fırıncı ise Komiser Ünal rolünde diziye katılıyor. Diziye devam eden isimler ise şu şekilde: Perihan Ünlücan, Oğuz Peçe, Tunç Oğuz, Ali Haydar Çataltepe, Gizem Terzi, Özlem Çınar, Hülya Kalebayır, Elvan Dişli, Gaye Gürsel, Nazlı Tosunoğlu, Ecem Öz, Met- Metin Çoban, Furkan Köksel yani, Keriman Duman, Can Başak, Ada Baykal, Onurcan Sesli ve Mustafa Efe Günay dizide rol alacak. Şöyle bakacak olursak dizi kadrosuna eklemeler de gelmiş ama önümüzdeki sezon dizi açısından zorlu olacak. Gerçekten fırtınalar estiren bir Yalı Çapkını vardı. Kızılcık Şerbet de gerçekten son haftalara biraz düşse de o da ilk başlarda çok gündem olmuştu. Bakalım Arka Sokaklar'ın yeni sezon macerası nasıl olacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.